Ermenistan 20 Kasım'a kadar Ağdam'ın işgal ettiği bölgelerini boşaltacak. TRT Haber ekibi Ağdam'ın Azerbaycan tarafından kalan Guzanlı kasabasına gitti. Topraklarına kavuşacak olmanın heyecanını yaşayan Azerbaycanlıları görüntüledi.
Azerbaycan'ın Ağdam şehrinin bir bölümü 28 yıldır Ermenistan'ın işgali altında. İşgal 20 Kasım'da tamamen sona erecek. Azerbaycan halkı topraklarına kavuşacak. TRT Haber ekibi Ağdam'ın Azerbaycan tarafında kalan Guzanlı kasabasına gitti. Topraklarına geri dönecek olmanın heyecanını yaşayan Azerbaycan halkını görüntüledi.
Artık gözler tamamen Ağdam'a çevrilmiş durumda. Kelbecer'i terk etmesi için istediği ek süre verilen Ermenistan güçleri yıllarca işgal ettiği Ağdam şehir merkezi bir kasaba ve 87 köyden 20 Kasım'a kadar çıkmak zorunda.
Bütün dünya sübut elədi ki, Türk əyilməz, Türk həmişə qalibdir. Şükürlər olsun Allaha ki, biz bugünkü gündə dönürük öz yerimizə, yurdumuza. Çox az qaldı, bəli. Çox səbirsizliklə gözləyirik şəhərimizə getməyi.
Hain saldırılara uğradık. Rus ordusunun Ermenilerin ettiği destekle biz bölgemizi terk ettik. 28 yıl sonra biz Ağdam'a dönmek üzereyik. Bize bu cəngdə, bu davada yardım eden Türk ordusuna ve Türk xalqına minnətdarıq.
Ağdam 1992'de işgal edilmeden önce 165 bin nüfuslu bir bölgeydi.
1992-ci il martın 12-sində köyümüzdən qaçmış bir erməni faşistləri bizi qovdu. İndi köyümüzə qayıtmaq üçün daha şansımız var.
Ermeni işgalinin ardından 100 binden fazla Azerbaycanlı bölgeden göç etmek zorunda kalmıştı. Şimdi topraklarına dönmek için gün sayıyorlar.